Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Trickshot nasıl atılır Part 2'deyiz. Haydi bakalım. Burada arkadaşlar size 4 trickshot göstereceğim. Birisi arka bahçe, birisi sinsi tarla, birisi tilt alanı, birisi de slalom smaç. Hadi. Haydi bakalım. Şimdi trickshot arkadaşlar size Colt'la göstereceğim.
Nice headshot.
Haydi Colt'la başlayalım. La dur. La dur. Arkadaşlar bir sürü bot girdim. Heh. Heh, tamam. Şimdi Colt'u Colt trickshot'ı gösteriyorum.
Too pretty for pain.
Bak buraya geliyorsunuz. Burada hop yapıştırıyorsunuz.
Selfie time.
Ben bu trickshot'ı çok seviyorum bir kere.
Brawn and beauty.
Eğer normal maçta yapsanız delirirsiniz. Neyse. Şimdi arkadaşlar bunları şu direklerin arasında göstereceğim. Hop. İşte gördüğünüz gibi bu trickshot. Şimdi trickshot arkadaşlar Daryl'la göstereceğim. Haydi bakalım Daryl'la göstereceğim. Arka bahçeyi yaptık. Şimdi top sürme. Başla. Haydi bakalım.
Totally legit pirate over here.
Haydi bakalım. Didi didi. Haydi bakalım. Aa, Daryl'ın ultisi dolu. Evet doğru. Bu trickshot arkadaşlar bakın.
Behold my bountiful booty.
Bu. Böyle hoppa. İşte bu trickshot'ı yapıştırıyorsunuz.
Totally legit pirate over here.
Şimdiki trickshot evet tilt alanı, evet tilt alanı. Bunu Edgar'la göstereceğim. Hadi.
You can't make me.
Şimdi gösteriyorum. Şimdi dolmasını bekleyelim.
I low-key want to win this game.
Hoppa. İşte böyle trick shot.
I could do this if I wanted to.
Hatta onun daha iyisi de var. Hemen size göstereyim arkadaşlar. Onun daha iyisi de var. Bakın. Böyle Edgar'a topu zıplıyorsunuz. Ondan sonra ya olmadı.
Don't look at me.
Olmadı. Bakın şöyle. Hoppa. Lan niye olmuyor ya? Bu trick shot olmuyor. Az önceki trick shot'ımız çok güzeldi. Şimdi sıra gol vuruşuna geldik. Hadi bakalım gol vuruşu.
You got wrecked.
Bu sefer bunu Brock'la göstereceğim. Hadi bakalım. Burada Mortis. Burada arkadaşlar bana Mortis çıktı.
Game on.
Size çok güzel trick shot'lar göstereceğim Mortis'le, haberiniz olsun.
I'm on top of my game.
Bakın arkadaşlar. Böyle hoppa. Böyle trick shot. Böyle.
Let's do this.
Bu da arkadaşlar Colt gibi trick shot ama bu daha iyisi. Çünkü aşağıdan böyle yaptınız. Ondan sonra arkadaşlar burada yapıştırdınız ve gol oluyor.
I'm on top of my game.
Hatta Sprout duvarı da işe yarıyor. Hatta Sprout duvarıyla da trick shot atabilirsiniz. Haydi bakalım. Şimdi diğer trick shot karakterimizi Dynamite'la göstereceğim. Haydi. Bu sefer yapışkan notlar. Şimdi göreceksiniz.
Who wants some TNT? Birdie, birdie, birdie.
Bakın. Lan! Lan! Lan internet kasıyor. Lan arkadaşlar. İnternet kasıyor. Ay. Heh, tamam, internet.
Birds are singing.
Ne olmadı? Arkadaşlar ya Dynamite trick shot olmuyormuş. Neyse. Diğer trick shot'ımız Süper Stadyum'da. Ha evet, Süper Stadyum'da.
Whatever.
Bunu evet. Şimdi ultimi dolduracağım.
YOLO, woo.
Bastım. Şimdi arkadaşlar trick shot'ı gösteriyorum hazırsanız.
Great, now everyone hates me.
Ya yine bir internet.
Bu. Buradan böyle. Bak. Bunu da yapıştırıyorsunuz. Ben bu arkadaşlar, ben bu trickshot'ı arkadaşlar çok beğendim.
You can't make me.
Ama o da daha iyisi bu arkadaşlar. Bakın.
I low-key want to win this game.
Hop. Tabii ki. Böyle mi? Ya internet yüzünden bir video çekemedim Allah aşkına. Bakın. Şu internet bir dursun demiş. Neyse.
Don't look at me.
Hoppa. Ben bu trickshot'ı çok ama çok beğendim. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.